Merhaba sevgili arkadaşlar. ÇÖZÜYORUM başlığı altında hazırlayacağım bu videolarda Y K S yani T Y T ve A Y T hazırlık için baştan sona test soruları ve bunların çözümlerini sunmaya çalışacağım sizlere. Soru çözümlerini yaparken sadece doğru seçeneği vererek değil, bunun doğru seçenek olmasının nedenlerini ve yanlış seçeneklerin de neden yanlış olduğunu açıklamaya çalışacağım. Yararlı olmak ümidiyle inşallah. Şimdi soru ve çözümlerimize başlayabiliriz. Birinci sorumuz biyoloji ile ilgili olarak bir. Yunanca yaşam anlamına gelen bios ve bilim anlamına gelen logos sözcüklerinin birleşmesiyle oluşturulmuş bir kavramdır. iki. Biyolojinin yapı ve işlevini konu edindiği varlıklar hücreli, beslenen ve üreyebilen organizmalardır. üç. Biyoloji bir canlının sadece diğer canlılarla olan ilişkilerini değil, cansızlarla olan ilişkilerini de konu edinir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci ifademize gelelim. Birinci ifademizde biyolojinin yaşam anlamına gelen bios ve bilim anlamına gelen logos sözcüklerinin birleşmesiyle oluşturulmuş bir kavram olduğu söyleniyor. Evet, biyoloji iki kelimeden oluşuyor. Bios ve logos olmak üzere. Bu iki kelime Yunanca bir kelime. Bios'un Türkçe karşılığı canlı demek. Logos'un Türkçe karşılığı ise bilim demek. O halde biyoloji canlı bilim anlamına gelir. Buradan anlaşılıyor ki birinci ifade doğrudur. İkinci ifadede ise biyolojinin yapı ve işlevini konu edindiği varlıkların hücreli, beslenen ve üreyebilen organizmalar olduğu söylenmiş. Evet, hücre canlıların en küçük yapısal ve işlevsel birimi olduğuna göre, hücreli varlıklar da beslenen ve üreyebilen organizmalar olduğuna göre, biyoloji de canlıları inceleyen bilim dalı olduğuna göre ikinci ifademiz de doğrudur.
Gelelim üçüncü ifadeye. Üçüncü ifadede ise biyoloji bir canlının sadece diğer canlılarla olan ilişkilerini değil, cansızlarla olan ilişkilerini de konu edinir denilmiş. Evet, biyoloji canlıları inceler, canlıların diğer canlılarla olan ilişkilerini de, cansızlarla olan ilişkilerini de konu edinir. Bununla ilgili bazı örnekler verelim. Otçul hayvanlar bitkileri yiyerek beslenir. Etçil hayvanlar otçul hayvanları yiyerek beslenir. Canlılar arası bu beslenme ilişkileri ekolojinin konularındandır. Ekoloji de biyolojinin bir alt dalıdır. Bitkiler topraktan su, mineral ve oksijen alır. Fotosentez yapan canlılar ışık enerjisini kullanarak besin sentezler. Toprak, su, hava, ışık gibi cansız faktörler canlıları etkiler. Canlıları etkileyen faktörler yine ekolojinin konularındandır. E, ekoloji de biyolojinin alt bilim dalı olduğuna göre o halde üçüncü ifade de doğrudur. Tekrar sorumuzu görürsek, sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Yani bir, iki ve üçtür. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan hücresel yapı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Hücreli olmayan canlı yoktur. B. Zarla çevrili çekirdek ve organellere sahip olan bazı canlılar tek hücrelidir. C. Bakteri, amip, paramesyum gibi canlılar prokaryot hücreli canlılara örnektir. D. Çok hücreli canlıların tümü ökaryot hücrelidir. E. Zarla çevrili çekirdek ve organeller olmayan canlıların tümü tek hücrelidir. Evet, bu ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Yani yanlış olan ifade bizim doğru cevabımız olacak. Şimdi A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde hücreli olmayan canlı yoktur denilmiş. Bitkiler hücreli, hayvanlar hücreli, mantarlar hücreli, bakteriler hücreli, protista hücreli, arkeler hücreli. O halde gerçekten de hücreli olmayan canlı yoktur. Virüsler hücreli değil ama virüsler aynı zamanda canlı da değildir. O halde A seçeneğindeki bilgimiz doğrudur. B'ye gelelim. Zarla çevrili çekirdek ve organellere sahip olan bazı canlılar tek hücrelidir denilmiş. Örnek verirsek, öglena, amip gibi canlılar gerçekten de zarla çevrili çekirdek ve organellere sahiptir ve bu canlılar tek hücrelidir. O halde B seçeneğindeki bilgimiz de doğrudur. C seçeneğine gelelim. Bakteri, amip, paramesyum gibi canlılar prokaryot hücreli canlılara örnektir denilmiş.
Bakteriler prokaryot hücrelidir fakat amip ve paramesyum gibi canlılar ökaryot hücrelidir. Bu nedenle C seçeneğindeki bilgi yanlıştır. Biz de yanlış aradığımıza göre o halde doğru cevabımız C'dir. Gelelim D seçeneğine. D seçeneğinde çok hücreli canlıların tümü ökaryot hücrelidir denilmiş. Evet, çok hücreli canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar, bunlar gerçekten de ökaryot hücreli canlılardır. O halde D seçeneğindeki bilgi de doğrudur. E seçeneğine geçersek, zarla çevrili çekirdek ve organelleri olmayan canlıların tümü tek hücrelidir denilmiş. Zarla çevrili çekirdek ve organelleri olmayan canlılar prokaryot hücrelidir. Prokaryot hücreli tüm canlılar da tek hücrelidir. Çünkü prokaryot hücreli canlılar bakteriler ve arkelerdir. Bunların da hepsi tek hücrelidir. Yani bu canlılar bir hücrelidir. O halde doğru cevabımız C'dir. Çünkü C'de verilen bilgi yanlıştır. Bize de yanlış bilgi sorulmuş. Doğru cevabımız C'dir. Gelelim üçüncü sorumuza. İki canlıdan X canlısı dış ortamdan enerji ile birlikte sadece su, karbondioksit ve mineral alarak Y canlısı organik besin alarak yaşayabilmektedir. Buna göre X ve Y canlıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X üretici ototrof bir canlıdır. B. Y tüketici heterotrof bir canlıdır. C. X gibi canlılar olmasa Y gibi canlılar yaşayamaz. D. Y canlısının su ve minerale ihtiyacı yoktur. E. X canlısının organik besinleri yiyerek beslenmeye ihtiyacı yoktur. Evet, bu soruyu çözebilmek için ototrof ve heterotrof kavramlarını bilmemiz gerekiyor. Ototrof nedir? Oto kendi demektir. Trof beslenme demektir. Yani kendi besinini yaparak beslenme. Başka bir ifadeyle de inorganik maddelerden organik besin yaparak beslenmedir. Heterotroflar ise inorganik maddeden organik besin yapamaz. Organik besinleri hazır olarak alır. Böyle beslenmeye heterotrof beslenme denir. Böyle beslenen canlılara da heterotrof canlılar denir. Ototrof canlılara verilebilecek en güzel örnek bitkilerdir. Bitkilere dikkat ederseniz dışarıdan, topraktan su ve mineral alır, havadan karbondioksit alır ve bunları kullanarak ihtiyaç duyduğu tüm organik besinleri, karbonhidratları, proteinleri ve yağları sentezler.
Heterotroflara en iyi örnek hayvanlardır, insanlardır. İnsanlar, hayvanlar ise dış ortamdan sadece inorganik madde alsalar yaşayamazlar. Örneğin su, karbondioksit ve mineral alsa insanlar ve hayvanlar yaşayamaz. İnsanlar ve hayvanların mutlaka organik besinleri hazır olarak alması gerekir. Tüm bu açıklamalarımızdan anlaşılıyor ki X ve Y canlılarından X canlısı ototrof bir canlıdır, Y canlısı ise heterotrof bir canlıdır. O halde A ve B seçeneğindeki bilgiler doğrudur. C seçeneğine gelirsek X gibi canlılar olmasa, yani üreticiler, ototroflar, örneğin bitkiler olmasa Y gibi canlılar yaşayamaz. Yani heterotroflar yaşayamaz. Yani hayvanlar gibi canlılar yaşayamaz. Bu gerçekten de doğrudur. Çünkü biz biliyoruz ki otçul hayvanların varlığı bitkilere bağlıdır. Etçil hayvanların varlığı da otçul hayvanlara bağlıdır. O halde bitkiler olmasa ne otçul hayvanlar olur ne de etçil hayvanlar olur. O halde C seçeneğindeki bilgi de doğrudur. Gelelim D seçeneğine. Y canlısının su ve minerale ihtiyacı yoktur denilmiş. Evet, canlıların vücudunda mutlaka su ve mineraller bulunur. Mineral dediğimiz zaman sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir gibi maddeler. Bütün canlıların vücudunda su ve mineral bulunduğuna göre bütün canlılar su ve minerale ihtiyaç duyar. O halde D seçeneğinde verilen bilgi yanlış bir bilgidir. Bize yanlış olan bilgi sorulduğuna göre doğru cevabımız D'dir. E'yi görelim şimdi. E seçeneğinde X canlısının organik besinleri yiyerek beslenmeye ihtiyacı yoktur denilmiş. Gerçekten de X canlısı ototrof olduğuna göre organik besinleri yemesine gerek yoktur. Zaten organik besinleri aldığı inorganik maddeleri kullanarak yapar. O halde burada doğru cevabımız nedir? Doğru cevabımız D seçeneğidir. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz hücrelerde bir oksijenli solunum, iki oksijensiz solunum, üç fermantasyon olaylarından hangilerinin amacı besin monomerlerinin parçalanmasıyla enerji A T P üretmektir? A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E bir, iki ve üç.
Evet, bütün canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Bu enerjiyi üretmek zorundadır bütün canlılar. Canlılar enerjiyi nasıl üretir dersek, bütün canlılar besin monomerlerini parçalayarak enerji üretir ve bu enerjiyi A T P formuna çevirir. Peki A T P nedir dersek, A T P enerji içeren bir moleküldür. Hücreler ancak A T P kullanarak enerji ihtiyacını giderir. Besin monomerlerinin parçalanması sırasında oksijen kullanılırsa buna oksijenli solunum denir. Besin monomerlerinin parçalanması sırasında oksijen kullanılmazsa buna da oksijensiz solunum denir. Her iki solunumda da enerji üretilir. O halde bir ve iki doğrudur. Gelelim üçe. Fermantasyon da aslında oksijensiz solunuma benzer. Besin monomerlerinin oksijensiz olarak parçalanması olayıdır. Sonuçta fermantasyonun da amacı enerji üretmektir. O halde üçüncü olay yani fermantasyon da doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E seçeneğidir.